Herkese merhabalar. Bugün enteresan bir meme büyütme vakasını anlatacağım size. Bu hasta başka bir klinikte ameliyat olmuş ama meme protezleri asimetrik duruyor. Biri aşağıda, biri yukarıda duruyor. Biri büyük, biri küçük duruyor. Her neyse ben telefonda çözemedim. Önce telefonla açtı bana. Çözemedim olayı. Dedim ki kliniğe gelin bir muayene edelim. Hasta geldi. Muayenesini yaptık. Gerçekten enteresan bir olay. Yani bir doktor nasıl böyle bir hata yapar aklım almıyor. Bir meme protezi aşağıda, biri yukarıda, biri büyük, biri küçük duruyor. Valla ben çözemedim olayı. Muayenede yani bir mana veremedim yani böyle bir hata nasıl olmuş. Dedim ki yani doktorunuza dönün bence. Ameliyatı yapan doktorunuza bir danışın dedim. Yani bu çok değişik bir problem. Hasta tam kalkıp giderken bir laf etti bana. Dedi ki ameliyatıma iki doktor girmişti ya dedi halbuki. Yani niye, nasıl olmuş böyle bir şey? Kadın bunu deyince her şey çözüldü. Olayı anladım ben. Şimdi bakın. Ameliyatı yapan iki cerrah. Çok büyük bir hata. Bütün estetik ameliyatlar, özellikle çift olanlar, çift taraflı. Kepçe kulak mesela, sol sağ, göz kapağı estetiği, meme büyütme. Çift taraflı bütün estetik ameliyatları tek kişinin yapması lazım. İki kişi girer, iki tarafı da iki kişi aynı anda yaparsa el farkı olur abi. Kesin. Birinin protezi açtığı boşlukla öbürününki aynı olmaz. Mutlaka fark olur. Fark olmaması için iki tarafı da aynı kişinin yapması gerekiyor. En büyük hataları bu. İki cerrah aynı anda çalışmış. Belli yani. İkisi aynı anda boşluk açmışlar. Protezleri aynı anda koymuşlar. Ya abi bu kadar mı yoğunsunuz ya? 5 dakikanız yok mu yani? Ya niye iki cerrah giriyorsunuz? Bir kişinin girip o ameliyat için en az bir saat ayırması lazım. Yarım saatte bitince ne olacak? Hızlı olunca böyle olur işte.
İkinci büyük hataları, hadi diyelim iki kişi çalıştı, protezleri koydular. Ya meme protezi ameliyatında hastanın kalçası tam böyle ameliyat masasının kırıldığı noktaya denk getirilir ki ameliyatın sonunda hasta oturur hale getirilir. Göğüsler uzaktan görülür, bakılır sağından solundan simetrik duruyor mu diye. Duruşlarına bakılır. Yani kontrol etmen lazım ameliyatın sonunda. Bu arkadaşlar onu da yapmamış. Hastayı bir zahmet edip şöyle oturur hale getirip göğüsler simetrik duruyor mu diye bakmamışlar. Kadın tam gidiyordu. Ya dedi iki cerrah girmişti halbuki nasıl böyle olmuştu? Ya iki cerrahın girmesi bu işin daha garantili olduğu anlamına gelmiyor ki. Tam tersi. İşler boka sarıyor yani. Şimdi dediğim gibi çift taraflı ameliyatları aynı doktorun yapması lazım. Ameliyatın sonunda da kontrol etmesi lazım. Bütün meme ameliyatlarında ister büyütme olsun ister küçültme, ister dikleştirme. Hastanın baş kısmı kaldırılır, hasta oturur hale getirilir. İki taraf simetrik duruyor mu diye bakılır. Hastayı neredeyse ayakta görüyormuşçasına gövde kısmını kaldırırsın ya. Ya ameliyat masasının başı alt kısmı vesairesi oynar. Abi niye? Bunun için işte. Hastayı oturur hale getirip o göğüsleri kontrol etmen için. Vallahi ilginç bir tecrübeydi. Başta çözemedim olayı. Çünkü benim kafamda hep böyle aynı cerrah yapmış şeklinde var. Abi bir cerrah yapınca da niye böyle bu kadar asimetrik olsun? Biri aşağıda, biri yukarıda, biri büyük, biri küçük duruyor. Aynı protezi koymuşlar halbuki. Hasta da söylüyor bana. Protezler diyor aynı. Kartlarını verdiler bana diyor. E tamam da iki ayrı cerrah girip boşluğu ayrı açınca biri daha büyük açmış boşluğu, biri daha küçük açmış. Protezler asimetrik gibi duruyor. Çok amatörce bir iş olmuş. Yani ameliyatınıza iki cerrah giriyor diye işler daha güzel, daha güvenli olmuyor. Bazı durumlarda daha kötü oluyor. Bunu bilin. Yani bir saatlik bir ameliyatı da yarım saatte yapmanın ne kazandırdığını ben anlamıyorum yani. Yani ya zaten çok uzun bir ameliyat değil. Ha iki kişi girdiniz, yarım saatte bitirdiniz. Ne işe yaradı hiç? Saçmalık. Kadın sonra tekrar ameliyat olmak zorunda kaldı. Her neyse. Bu da ilginç bir anımdı. Neyi anlatmak istedim? Meme büyütme ameliyatında mutlaka iki tarafı aynı cerrah yapmalı. Ameliyatın sonunda da hasta oturur pozisyona getirilip göğüsler simetrik duruyor mu durmuyor mu diye kontrol etmeli. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoları da beklerim. Bir de like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.